Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Aa, hırpalanmış ama iyi durumda. Pekala, hadi bakalım. İşte. <clears throat> Oh. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam, hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallederim ben. Heh, birini buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz. Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
Bakalım diğerini de bulabilecek miyiz?
Anlaşıldı.
Tanrım, diğer kasayı da buldum. Daha önce yanından yüzüp geçtim herhalde. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Römorku kancaya bağla, biz de senin için kaldıralım.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Römorku kancala. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet. Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok. Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor. Hı hı hı. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
Al bakalım.
Sağ ol. Vay, bu da bayağı hafif.
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Drake, suyun altında biraz kısa durdun gibi geldi bana.
Dur biraz. Bu iltifat mıydı? Beni sersemletti.
Evet, ben de sersemledim. Kokunla. <laughs>
<laughs> Bilemiyorum dostum. Ben seviyorum. Bana anneni hatırlatıyor.
Çok acımasızsın. Ona bunu dediğini de söyleyeceğim.
İşte. Bir imza daha gerekiyor. Orada ne durumdasın? Tamam.
Bir dakika bekle.
Bitti. Keşke bunların hepsini bilgisayara taşısaydım.
Devlet on yıl geriden geliyor.
Baksana, bu daha ne kadar sürecek?
Daha yeni sudan çıkardık. Bir saat falan lazım.
Elinizi biraz çabuk tutun.
Bekle bir dakika.
Bekleyen gemiler var.
Merak etmeyin.
Bu iş böyle olmaz. Tabii ki. Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmişsin. Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Molayı hak ettin.
Yok yok sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı yeğlerim.
Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var.
Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak?
Mm-mm.
Aa, yapma ama hayır.
Daha ucuza yapan var.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne yapalım, rekabet çok. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin?
Evet tabii. Sağ ol.
Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs>
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
<laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır. Nasıl istersen. Hey. İyi iş çıkarttın.
Sağ ol. Bakır.
Hey hey Nate. Nate bekle.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Ah. Sana bir hediyem var.
Hediye mi? Nedir bu?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım.
<laughs> Hayır, olamaz.
Ah, gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şey hariç en iyi adamım, iş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Ben başından istekli değildim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı.
Ha,
Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
anlamıştım.
Ama Nate anlasana, bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait.
İzin yoksa ben de yokum demektir.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle, tamam mı? Seni bilemem ama ben altmışımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin?
Hapiste olmaktan iyidir. Bak, beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Carla'ya ve çocuklara selam söyle, tamam mı?
Pekala. Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun. İyi, şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri.
Sir Francis Salı için kurşun yedi. İşte biz. Alman deniz altındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki? Sir Francis ve ince bulmacaları. Şunun için sayısız insan birbirini öldürdü. Şambala. <laughs> Özlemişim. Evet. Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. On ikiden. Al sana. Pekala. Ve bunu da kıstırmalarına izin vermemek. Yine sahadayım. Plastikle. Evet, gel hadi. Benimsin. Ha, ilerlemem lazım. Uzman benim. Güle güle. Hayır, hayır, cephanem bitti. Sana ders olsun. Görüşürüz.
Hey hey, yemeğe geliyor musun?
Evet, evet, geliyorum. Tamam, oyun saati bitti.
Ha, demek bununla uğraşıyorsun.
Ve... Hı hı. Of, bitti. Evet. Ah! Ah!
Bitirdin mi?
Evet. <chuckles> Aslında öf, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne güne duruyor değil mi?
Ha.
Of, çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Ee, gün nasıldı?
<laughs> Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<chuckles> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <chuckles> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet yirmi birinci yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Yani yazı bir anda U dönüşü yapıp daha çok şehrin nasıl bir çöp çeşitli gruplar tarafından.
Aa! Ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın.
Hadi ya.
<laughs> Ne? Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu, bu yazdın mı?
Hı hı.
Ee, insanlar yani şey hani Bangkok'taki ve, ve kirli hava, o yüzden istedikleri gibi uçağa binemiyorlarmış ve nefes alamıyorlarmış.
İnanamıyorum.
Peki özür dilerim.
Çok cesurcaydı. Gerçekten öyleydi.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
<laughs> Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence e, o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
İki yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur, ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından en azından e, bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, evet, evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki.
<laughs>
Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi ya.
Ee, ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın? Bak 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 bak.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Aa, hiç sabrın yok.
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam, başlıyor. Flash bell.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım. Tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş. Tamam, o kayadan kaç.
O kaya beni niye kovalıyor?
Sen kaç işte.
Aa!
Çukura düştün.
Biliyorum. Şey, nasıl çıkacağım peki?
Öldün.
Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam geri tırmanırdım. Tırmanmayı öğrenmeliyim. Benim işime hep görüyor. Ha işte böyle. Bravo.
Fena değil, fena değil.
Bu şey de ne? Tilki mi?
Bandikot.
Tilkiye benziyor. Baksana, kot giymiş bir tilki gibi.
Tamam.
Aa, canı yanmıştır.
Muhtemelen evet, acıdı. Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Ha, çözdüm, tamam.
Mükemmel.
Bu arada tilkiler bunu yapar sanırım.
O bir bandikot.
O şey bandikota hiç benzemiyor.
Sen hiç bandikot gördün mü?
Ah, hayır ama ayak zavallı tilki.
Bandikot.
Ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam, tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey, benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen?
Hmm.
Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.